Arkadaşlar geldik şimdi burada işte genelde Türklerin ve göçmenlerin yaşadığı bölgelerdeyiz. İlerliyoruz herhalde merkeze doğru. Aslı'ya salla kameraya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şeyim çalınacak mı korkusundan fotoğraf çekemeyebilirim.
Yok yok, abartma da o kadar da değil.
Bu bölge genelde Hintli, Cezayirli, hani vatandaşlık verdikleri insanların yaşadığı yer. Bir de şöyle yukarı çıkacağımız tepe aslında Picasso'nun da Paris'in en sevdiği noktalardan biri. Çünkü tüm Paris'i havadan görebildiğimiz tek nokta. Ve en estetik bulunan yer, hani Eyfel'den daha estetik bulunuyor.
Zaten. <laughs>
<laughs> Eyfel'i bir tık yargılıyoruz.
Bir tık
Evet.
real Fransız olduk yargıladığımız için.
Evet, ben bir tık...
Arkadaşlar şimdi burada kahvaltı ve kahve olayını yapacağız. İnşallah yani. Çantalarımıza dikkat ederekten.
Beni çek. Paris'teyiz.
Bir şey yok derken ben de çektim.
Benim biraz ayarlarım bozuldu arkadaşlar ya.
Beni çek. Paris'teyiz.
Arkadaşlar şimdi kahvaltı edeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Leri video çekmeyi unutuyor size. Dur ben hatırlatıyorum. Bu nasıl bir...
Aslı'nın biraz aşağıda olduğuna bakın.
O yukarıdan çekmese miydin ya?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sanki burada benden kısaymışsın gibi oldu. Zaten öylesin.
Aslı zaten senden kısa.
Neyse ben uzunum bu arada. Sakın buraya kesme lütfen. İlk denemeyi yapıyorum sizin için.
Normal kruvasan değil mi? Aslı ilk hype'da şu anda. 5 dakika sonra bir daha sorarız.
Hmm.
Sen niye elle yiyorsun ya?
Yiyorum. Ekmek. Ne yapayım, vermedim.
Hmm, hmm, hmm. Hmm. Çok iyi ya. Hmm.
Nasıl?
Çok güzel bir tatlı.
Arkadaşlar şimdi bütün objektifliğini...
İlk yediğinde normalmiş gibi geliyor.
Şimdi şöyle.
Mm-mm.
Asla sıcak değil.
Değil.
Çıtır çıtır da değil.
Değil.
Ama içinin dokusu böyle çok fazla. O çok güzel. Ben öyle severim. Sade bir tadı var çünkü. Ama çıtır çıtır ve sıcak değil yani. Şimdi mozzarella şey aldık ve ekmek. Aslı'nın gözlüğü koyduğu yere bir bakın ya.
Götürmeyin ha onu.
Bir şuna bakın. Sepetle mi götürsek ya? <laughs> En çok hangisini beğendiniz kızlar gezdiğimiz yerler?
Ben çok kararsızım.
Budapeşte.
Budapeşte çok güzeldi harbiden ya.
Evet, ben de çok beğendim.
Ev gibi hissettirdi.
Evet, parlamento binasını çok beğendim.
Ama orada çok uzun kaldık.
Çok uzun kaldık evet.
O yüzden haksız rekabet var.
<laughs> Sen nereyi çok beğendin?
Çok kararsızım.
Amsterdam beğenmedim.
Amsterdam beğendim.
Ben de beğenmedim.
Niye beğenmediniz?
Beğendin mi sen? Ya
Beğendim.
Çok abartı bir yer, çok abartı bir yer.
Aslı bir sen beğenmişsin zaten. Bakın burada sulu şeyler var.
You really are though. Buraya böyle korumanla falan gelecek.
Bakın kırmızı değirmen. Arkadaşlar 10 saattir trafik çekiyoruz. Yeto ya.
Hiç reaction vermem ben şu an.
Ya kanadı mı kırılmış acaba ya? Paraolimpik finallerinden dolayı her yer kapalı arkadaşlar. O yüzden açık yol arıyoruz falan böyle. Zorlu geçen bir Paris günü. Klasik Paris.
Gel gel, bir şey yapmam yapmam. Benim de kuşlarım var, gel.
Kuşlarınız mı var hocam?
Tabii canım, benim papağanlarım var.
Oo, çok tatlılar.
Sultan papağanları.
Bir tanesinin ayağı sakat. Şu bakın. Şimdi biniyoruz. Ama önce biraz dönüyoruz burada gördüğünüz gibi.
La salle anciennement Nicolas.
Arkadaşlar tekne turundayız bu arada.
C'est le numéro 11 dans votre application.
Bizi de çek.
We are passing under the bridge Alexander III, built in 1900.
Bura Versailles'e benziyor. Ya da parlamento mu?
Adamı YouTube'a çıkartacağım. Galiba.
Daha Eyfel'e çıkacağız, az canlan.
Böyle. Tabi uyandır bakayım Aslı'yı.
Uyanım zaten.
Uyandıramam.
Aa.
Omuzunda yatıyordu. Adam el salladı, kadın böyle bir
Have a nice day.
Şimdi Eyfel'e çıkıyor oraya. Aysiman sen nesin?
Ben gencim.
Bebe.
Sen?
Ben adult.
Yani.
Sen? Adult mısın, genç misin?
Genç.
Genç değilsin sen ya.
Gencecik.
Sen kaç yaşındasın?
Adultsın. He?
Kaç yaşındasın?
24.
12-24 arası genç.
24 daha iyi mi ya?
Gençliğimle gidebilirsiniz bu arada.
Yok Bilge
Bilge bir insansın.
Bebek.
Akil insan.
Ben bebeğim.
Hayır, ben diyecektim onu ya. Of.
4 aylıklar ücretsiz girebiliyor.
Ya niye ilk buna çevirmedin, lanet olsun ya. Allah benim de belamı verme.
İlk ben dedim ama bence de.
Arkadaşlar bakın yağmur yağıyor.
Ve Larissa daha demin videoyu açarken şey dedi, sarılalım mı son sarılmamız mı dedi.
Ya sus ya. Bakın.
Sen acaba vloggerlık işini fazla mı abarttın?
Evet.
Dersleri saydırdın mı? Sen 3. sınıfsın ama böyle bir 2. sınıf gibisin o zaman herhalde.
O ne demek ya? Arkadaşlar tıklım tıklış gidiyor oraya.
Bir şey oldu ya.
Niye böyle gülüyorlar? Bunlara bir şey, asıl bunlara bir şey oldu ya. Tek ben mi de böyle kaldım?
Leri şu an koluyla kolumu.
0,5'te o kadar komik çıktım ki umarım ben de böyle çıkmamışımdır.
Aynı. Sen bence video koymadan önce bir izle.
Yo.
Çok kötü hallerin olabilir hiç.
Bakın. Paris şu an ayaklarımızın altında. Arkadaşlar yağmurlu bir Paris günü. Aslı'nın bavulu patladı. Taha bilmiyorum.
Tekrar merhaba. Islanmaktan
Deniz plan
Biz
artık.
yaptı heyecanlı.
Deniz'le ben grubun en sakin ve uyumlu ikilisi olarak sadece kombin yapıp geziyoruz aslında.
Evet. Aynen. Başka yaptığımız iş.
Yo.
Doğru.
Yo.
Çok şey yapıyoruz.
Ben ıslanmaktan bıktım artık 2-3 gündür.
Arkadaşlar şimdi Louvre Müzesi'ne geldik ama şu an girmeyeceğiz. Yapmamız gereken önce başka şeyler var ve acayip sıra var. Görüyor musunuz? Ama önce yemek falan yiyeceğiz, başka yerlere gezeceğiz, ondan sonra gireceğiz. Ama çevresi çok güzel gerçekten. Bakın şu arkada böyle hep heykeller var. Oraya da gireriz yine. Sonra şurada şu balon şeyi var.
First try ben yapabilir miyim yine? Ben yapıyorum çünkü.
Bonjour, you mean oh wow.
Batır abi.
İlk şey just öyle, sonra batırarak.
Şimdi batır. Şöyle kökünü batır ısır ya. Kesmenle uğraşmayalım olsa. Sen batırsana ya.
Şimdi bir saniye.
Biz niye çikolata söylemedik?
Ne?
Şöyle istemediniz çikolatalı.
Çikolatalı neyin ya, zaten sen seviyorum ben.
Batır batır.
Şimdi batırıyorum arkadaşlar cappuccino'ya.
Ben de batırıyorum.
Rezilsiniz.
Ve
Şimdi dürüst olun.
Soğuk. Ama içi çok iyi.
Bakın ben de espressomla. Nom nom nom.
Daha dün yedim, güzeldi zaten.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçekten konuşman iyice gitti senin ya.
Ama burası daha ucuz biliyor musun?
Ay videoda bile şey yapıyor. Espresso.
Ve margaritamız geldi. Yine mi yedin ya?
Yemedim de bozdum.
Atıyorum bir aç bak.
Arkadaşlar demin şarjım bittiği için Aslı'yla Ta'yı kaybettim. Bir de şu suyu çeksek mi?
Hello. Ya o değildi, bir şey söyleyeyim. Ben korktum orada Larissa kayboldu diye. Tüm Tommy 7'leri tanıttım.
Evet.
Oradaki adam dedim ki have a Longchamp bag diyorum.
Bir de şey diyor. Bir de şey diyor. Have you seen my friends?
Friend.
And she has Longchamp bag.
Benim Longchamp'lerim.
Ama
Like what the fuck?
Bir şey diyeceğim. Burada 5 tane Longchamp var arkadaşlar.
bir şey söyleyeceğim.
Literally.
Çok fazla Longchamp.
Benim de var artık.
<laughs>
Benim de artık Longchamp'im var. Larissa ile aynı kategorideyim.
Peki benim 20 kilonun orada.
Ya öyle yaptım ben de. Öyle estetik olmuyor.
Çek çek çek.
Nasıl? Bak böyle yapacak şimdi. <laughs>
Ya da şey yapacak.
Tat bir.
Çok güzel.
Sen de tat Deniz.
Ben bayıldım ya. Şuna bir bakın ya.
Krema ya. Bu şey var ya, kaymakla balı birbirine sürersin. Karıştırırsın ama bu tat geliyor.
Ana.
Ver peki.
Tamamen ayrı. Kaymakla bal sürer misin?
Evet.
Aynısı değil mi?
Çekiyor musun?
Triplere girme ya.
Oh la la. Le petit Marseille. Arkadaşlar dünle bugünü birleştireceğim çünkü bugün o kadar çok alışveriş yaptık. O kadar çok alışveriş yaptık ki hiçbir şey çekmedik. Bakın bir şuraya. Hani Zara'sından tutun Longchamp'ine, parfümünden tutun Yves Rocher'sine. Bir sürü şey aldık bugün. Aslı'nın kolundaki de yeni Longchamp'i. Neyse. YouTube'a senin Longchamp'ini gösteriyordum. Tan'ın ayakkabıları da yeni. Zaten onları yeni göstermiştik. Neyse. Öyle. Burası opera binası. Dünle bugünü birleştireceğim bugün çok az çektiğim için. Öyle. Şimdi inşallah yemek yiyeceğiz. Sonra da otele doğru gideceğiz. Otelden de artık İsviçre'ye. Aa, Aysima'nın büyümüş hali.
Ne ala?